Tekrardan merhabalar. Geçtiğimiz hafta sonu, yani on sekiz Eylül yirmi Eylül tarihleri arasında PlayStation platformuna özel Cold War alfası vardı. E, multiplayer bakımından bir iki fikir sahibi edinmemi sağladı. Onu bir kere söyleyeyim ve ben gördüğüm şeyi beğendim. Yani elbette bir süre sonra sıkacak. Onu ben de biliyorum ama en azından ilk görüşlerim bakımından beğendiğimi söyleyeyim. Daha detaylı bir bilgiler vereceğim ama öncesinde şundan bir kere bahsedeyim. Eğer ki alfayı kaçırdıysanız beta versiyonu Ekim'in ortasında açık olacak. Yani açık betası var. Ön sipariş verdiyseniz hatta galiba sekiz Ekim tarihinde e, oynay-, oynayabiliyorsunuz. Şimdi yanlışım olmasın, kesin bir bilgi vermek istemiyorum ama sekiz Ekim tarihi galiba kapalı beta e, tarihi. Ön sipariş verenler sadece onu oynayabiliyordu. Şimdi multiplayer'ından bahsetmeden önce oyunun menüsünden bahsetmek istiyorum. Abi oyunun menüsü aynı. Yani Modern Warfare'ın tasarımıyla aynı. Yani hiçbir şey değiştirmemişler. Hiçbir şey yok. Hiçbir fark yok. Arayüz direkt olarak aynı. Multiplayer menüsü bile. Multiplayer menüsü de bir şey haricinde böyle bir ufak bir detay var. Ama onun dışında her şeyi aynı tutmuşlar. Aynı böyle Modern Warfare'ın arayüzünü kullanıyorlar. Niye değiştirmemişler anlamadım. Ne yapımcı şey mi de abi arayüzümüz çok güzel, onu bozmayın. Onun dışında ne yaparsanız yapın demiş herhalde. Ee, onun dışında Warzone var. Yani Warzone olduğunu zaten menüde az önce gördünüz. Warzone, Battle Royale var. Zombie var. Sevenlerine duyurulur. Ben pek sevmiyorum ikisini de, o yüzden <laughs> bana hitap etmiyorlar ama sevenlerine duyurulur. Şimdi haritalarından ve oyun modlarından bahsedelim. Team Deathmatch vardı, Hardpoint vardı, Domination vardı, Kill Confirm vardı. Bir de yirmi dört kişilik, yani on iki on iki oynanan bir büyük bir mod var. Böyle gemili memili bir haritada. Yok, yanlış oldu galiba, başka bir harita, bilmiyorum. Şimdi bilmeden konuşmayayım, girmediğimden ötürü. Ama e, o tarz bir şeydi yani, daha büyük bir haritaydı. Daha böyle fazla oyuncu içeren bir oyun moduydu. Ben ona girmedim çünkü böyle e, nasıl diyeyim, büyük modları ben çok sevmiyorum Call of Duty'de. Yani Ground War vardı mesela geçen yıl Modern Warfare'da. Conquest diye getirdiler. Çok tutmamıştım. Ben direkt Team Deathmatch kafasında biri olduğundan ötürü. E, haritalardan bahsedeyim. Miami haritası var ki şu anda izlediğiniz Miami haritası. E, Satellite var. Bir de Moskova haritası var. Öncelikle Miami'den bir bahsedeyim. Ben çok beğendim. Şaka yapmıyorum. Miami haritasını çok beğendim. Gerçekten tasarım anlamında eğlenceli. Anahtar kelime bu abi. Eğlenceli bir harita yapmayı başarmışlar. Büyük bir harita. Gerçekten büyük bir harita. Yani gidilebilecek bir sürü yer var ama abi tasarım çok güzel. Yani çevre detayları falan gerçekten çok güzel. Işıklandırması falan, ben çok keyif aldım. Ee, ve şöyle ki ana o çatışmanın olduğu mekan, her haritada bir çatışma mekanı vardır. Oraya pek çok farklı kısa yol var. Yani o oyunun haritasına iyi bağlanmış. Yani oyunun o ana çatışma mekanına pek çok yol var. Oradan iyi bağlantı sağlamışlar. Tam bir sniper haritası ya. Tam bir sniper haritası. Yani özellikle sniper iyi oynuyorsanız e, Miami haritası sizin için bayağı güzel bir harita olacaktır. Bir de adamlar şöyle yapmış. İki tane sniper noktasını karşılıklı koymuşlar. E, ama şöyle ki yani sniper noktasından, yani bak elimizdeki silah, ben assault rifle kullanıyorum. Yani assault rifle, ben sniper falan pek beceremiyorum. Yani ne bileyim S M G falan o tarz böyle e, submachine gun sınıfından çok benim şeyim yok. Ben tam böyle assault rifle kafasında biriyim. Klasik. E, ve hani Şimdi alfadan ötürü silahlar level yirmi sekizden başlıyordu. Abi ben taktım, susturucu takılı. Susturucu, bakın susturucudan bahsediyorum. Ben hep susturucu takarım ve susturucu normalde e, silahın range'ini düşürür. Yani mesafesini düşürür. Abi elimdeki silah normalde sniper'ın indirmesi gereken bir adamı çok rahat indirebiliyordum. Yani T uzaktaki elemanları tarayarak öldürüyordum. Çok mu O P yoksa alfaya e, ya alfaya göre mi, yani alfa için bilerek mi yaptılar bunu bilmiyorum. Alın abi silahlar bunlar, kafanıza göre kaosta takılın falan demişler herhalde. Yani silahların mesafesi falan yok. Yok uzakmış yok yakınmış, her türlü indirebiliyorsunuz yani. O kadar O P bir assault rifle'dı ki benim kullandığım. Bir de bayağı güçlüydü, onu da söyleyeyim. Ama büyük ihtimalle asıl oyun çıktığında böyle olmayacaktır diye tahmin ediyorum. Çünkü böyle olursa işime geliyor da yani onu <laughs> söyleyeyim yani gene de. E, Satellite'dan bahsedelim. Satellite'da şu anda görmüş olduğunuz gibi çorak, çölde bir arazi. Arazi bu arada, çölde bir harita. Engebeli bir harita, kayaçlar, mayaçlar var. E, şunu söyleyeyim, keyifli bu da ama e, benim bu haritada yaşadığım bir iki sıkıntı var. Bir, çok öldüm. Bayağı öldüğüm bir haritaydı bu. Yani şey yani kill de alınıyor ama yani bayağı öldüğüm bir haritaydı. Yani önüne geçen sıkıyordu. Çünkü şöyle ki açık alan çok fazla burada. Gerçekten çok fazla. Özellikle e, haritanın sol tarafı falan bayağı sadece kumdan ibaret. Herhangi bir şekilde bir engel mengel yok. E, çok fazla gizlenme noktası var. Kaos denemez aslında ama e, bir de şöyle bir sıkıntı yaşadım ben. Abi şimdi renkten ötürü düşmanları ayırt edemiyorum. Yani düşmanlar çok rahat kamufle olabiliyor. Bir bakıyorum yanımdan adam geçmiş mesela. Yani öyle şeyler çok başıma geldi oyunu oynarken. Ama onun dışında Satellite haritası ya güzel, keyifli bir harita yani. Bu adamlar harbiden harita dizaynı nasıl, yani harita nasıl tasarlanır anlamışlar. Bunu biliyorlar. Treyarch'ın o yüzden multiplayer'ları güzel bence. Ee, bir de Moskova var. Moskova'dan çok bahsedemeyeceğim çünkü bir kere falan oynadım. Niyeyse sürekli ya Satellite ya da Miami haritası çıkıyor. Başka hiçbir harita gelmiyor. Ve niyeyse full domination modu var. Çok nadiren Team Deathmatch ve Kill Confirm'de girdim. Full domination var. Zaten Hardpoint sevmedim, sevmiyorum. O yüzden Hardpoint gelince hep çıktım. Ee, Moskova için de aman aman değil. Ama şöyle hatırladığım kadarıyla ki ne yazık ki e, kay kaydım yok. Çünkü ilk oynadığım maçtı Moskova. Onu da kaydetmeyeyim demiştim. Ee, yani çok kötü değil. Orta yani diğer iki haritaya göre daha kötü bir haritaydı ama yine de kötü değildi. E, harita dizaynları genel bu böyleydi. Yani harita ve oynanış anlamında oyunu beğendiğimi söyleyebilirim. Yeniliklerden birazcık bahsedeyim. Şimdi score streak'ler vardır genelde. İşte belli bir sayıda kill aldıktan sonra bir şeyler açılır. Onları uygularsın. Atıyorum ne U A V çağırırsın. İşte e, Assault Chopper çağırırsın falan. Helikopter çağırırsın. Alanı tarar falan böyle. E, bunlar duruyor. Yalnız bunların ismini değiştirmişler. Yani sanki farklı bir şey yapmış gibi olacak, görünelim demişler. Yani hiçbir farklılıkları yok. İşlevleri aynı. Yani adı farklı, işlevi aynı diyelim. Mesela U A V, işte yani düşmanları haritada gösteren o, o score streak'in adı Spy Plane olarak değiştirmiş. Yani casus uçağı diye bir isme geçmişler. Onun dışında artillery var. E, Patrol Attack miydi neydi lan? Böyle uçaklar geliyor şeyi falan. Bayağı bir şey var yani. Özellikle helikopterler çok fazla bela açtı başıma. Habire karşıdaki elemanlar Assault Chopper diye şeyler çağırıyor.
E, helikopterler, helikopterler bu tarz score streakler duruyor. Ya bir iki farklı var mıydı bilmiyorum. Ben yani klasik her Call of Duty oyunda kullanmış olduğum score streakleri aldım. İsimleri sadece farklı diyelim ama işlev konusunda aynılar. Onun dışında yenilik bakımından denmez aslında ama daha önce olan bir, e, bazı şeyleri gene geri, geri getirmişler. Yani Modern Warfare'da bunlar yoktu. Mesela harita oylama var mıydı hatırlamıyorum. Var, varsa beni düzeltin ben. Harita oylamanın Modern Warfare'da olduğunu hatırlamıyorum. İşte oyun bittikten sonra hangi haritayı istiyorsanız o haritaya oy atarak e, o haritada oynayabiliyordunuz falan. Yani öyle bir şey vardı. Öyle bir şeydi. <laughs> Aman aman bir şey değil. E, wild card'lar vardı. Wild card'larda işte belli başlı e, özellik işte e, silahınıza üç tane daha attachment takma özelliği falan diye. Benim bir Gunfighter wild card kullanıyordum mesela bu oyun boyunca. Onun dışında e, oyun içinde mesela e, belli bir süre dolan bazı özellikler vardı. Benim bu oyunda kullandığım Field Mic diye bir şey vardı. Yani saha mikrofonu. O da şu işe yarıyor. E, saha mikrofonunu koyduğunuz zaman çevrenizdeki düşmanların hareketlerini görebiliyorsunuz. Yani çok ufak bir, yani koyduğunuz bir, bir alanı kapsıyor. Tam takım mı görüyor yoksa sadece siz mi görüyorsunuz onu bilmiyorum ben. E, görsellik anlamında da kesinlikle çok güzel göründüğünü söyleyebilirim. Gerçekten görsel anlamda çok güzel duruyor arkadaşlar. Harbiden ben bu kadar beklemiyordum. Yani Satellite'da Miami haritası özellikle. Özellikle Miami haritasının ışıklandırmaları falan. Hani benim e, şey oldum böyle vibe falan diye. Arada böyle çevreleri detaylarına falan bakıyordum. Satellite'da gene o araziyi falan çok iyi yapmışlar. Arkadaşlar genel olarak e, iyi ya. Ben beğendim. Şaka bir yana harbiden beğendim. Yani multiplayer'ını beğendim. Yani oynamak için sabırsızlanıyorum. Beta'yı da deneyeceğim ama beta için video yapmam. Beta'da da eğer ki farklı haritalar varsa. Mesela bir tane orman haritası vardı galiba. Onu bir görmek istiyorum. Böyle. Ee, bir sonraki video PlayStation beş etkinliğiyle ilgili. Yani geciktim, farkındayım. Her, her zaman gecikiyorum. Ama birazcık sıkışık oldu bu dönem. Ee, PlayStation beş artık konsol çıkmadan son bir videosunu yapalım. Ardından da bitiririz. Yani bir sonraki videosunu artık kutu açılışı yaparız PlayStation beşin. Ona tam olarak ne zaman yapacağım bilmiyorum ama e, PlayStation beşin genel tüm detayları hakkında konuşacağım bir video var. Olacak. E, hafta sonu yayınlayacağım. Ya cumartesi ya pazar bilmiyorum. E, onu belirteyim dedim. E, izlediğiniz için tekrar sağ olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hostile spy plane established overhead. The battle is won, comrades, but the struggle continues.